Canikolar, uzun zaman oldu Race Clicker'a girmeyeli. Özlemiş miyiz? Hayır, ben özlemedim çünkü ben girip ara ara oynuyorum zaten. Ama videosunu çekmeyi gerçekten çok özledim. Siz de çok istiyordunuz Race Clicker gelsin gelsin diye. Ben de Race Clicker çekmeye karar verdim. Bu arada yeni bir event gelmiş. Hemen oraya girelim. Yeni event bakalım neler var. Ben bir tık kastım. kırk bir K'ya kadar geldim. Hemen bir araç çıkaracağım. Bir de araç çıkarmadan önce şu ana kadar attığım rebirth sayısı altmış beş. Petlerimi de hemen göstermek istiyorum size. iki nokta altmış üç milyonluk petler var. Bunlar bir önceki anime eventiydi. Anime eventinden almıştım bu petleri. Şu anda anime eventi bitti. Bunun yerine Halloween güncellemesi geldi. Spooky Shop gelmiş. Bir bakalım Spooky Shop'ta neler var. Ee, Pumpkin Car var. Pumpkin Car ne kadarmış? Bir bakalım Pumpkin Car'a. Ha, burada. üç bin iki yüzmüş. Hızlanması var ve dört yüzde Spooky Win alıyormuş. yüzde dört yüz. Güzel. Bende bu araba var. Bu arabayı aldım. Nasıl aldım? Birazdan anlatacağım size. Nasıl aldığımı. Canikolar, biliyorsunuz ki bu arabayı nereden alacağınızı bir önce anlatayım. Sezona giriyorsunuz. Sezona girdikten sonra bunu tam anlamıyla beş kere tamamlamanız gerekiyor bu arabayı alabilmeniz için. Ama ben beş tane tamamlamadan nereden aldım diye soracak olursanız, hatta ben bir kere bile tamamlamamışım. Şunu falan da aldım. Bunu ben oyundayken oyun yapımcısı geldi oyuna. Zaten oyun yapımcısı benim Roblox'tan arkadaşım. Oyun yapımcısı <laughs> geldi ve dedi ki ben sana bir şeyler vermek istiyorum dedi. Ben de hemen arabayı istedim tabii ki. <laughs> İyi yapmışım değil mi? Arabanın özelliklerine bir bakalım. Arabayı bayağı yükselttim çünkü. Araba şu anda dört bin dokuz yüz yirmi bir wins veriyor yüzde. Hızlanması da şu anda beş yüz kırk altı ve yüzde kırk da günlük win veriyormuş daily boost'la. Drive diyelim. Arabanın şekli bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok efsane bir uzay aracı. Bayağı da güçlü bir araba. Bunu bana verdiği için oyun yapımcısına teşekkür ediyorum. Bir tane daha aldım. Yüzsüzlük yaptım. <laughs> Onu da göstereyim size. O arabada şu. Zeoroni. Bu bayağı tatlı. Yani şekil olarak çok tatlı. Yani bir daha böyle bir şey gelir mi bilmiyorum. Animasyonlu falan filan bayağı bayağı iyi bir araba. Bugün birlikte neler yapacağız? Ha, bu arada videoya başlamadan önce like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de hemen şimdi hızlı bir şekilde bu arabayı nasıl aldığımı ve de oyun yapımcısıyla yarış yaptık. Oyun yapımcısını geçtim mi geçmedim mi? Şimdi o videoya geçelim, onu izleyin. Sonra dönüş yapacağız ve kasmaya başlayacağız. Canikolar, şu anda oyunda oyun yapımcısı var. Skulev. Bunu tanıyorsanız biliyorsunuzdur. Bu Race Clicker'ın oyun yapımcısı. Bana şimdi araba verecek. Araba vermeden önce dedi ki şu anda kayıtta mısın dedi. Ben de dedim ki eğer istersen bunu kaydedebilirim dedim. O da dedi ki eğer sen de istersen yap dedi. Tamam dedim. Şimdi kaydediyorum. Bana neler verecek hep birlikte göreceğiz. Ben ondan şu en iyi araba var şurada, Galaktik. Bir de şeyi isteyeceğim ondan şimdi. Zeheroni. Zeheroni, evet. Bir de bunu isteyelim bakalım bunu verecek mi? <laughs> Bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum. Bir de onu eklemesini istedim. Bu araç en iyi araç. Şimdi birazdan göstereceğim. Aa, onu da verdi. Güzel güzel, onu da verdi. Hemen teşekkür edelim. Thanks.
So much. <laughs> Tamam, teşekkürümüzü de ettik. Trade'imize geldi mi bir bakalım hemen. Aa, o da bindi. Ben de bineceğim ona, dur. Ondan ben de aldım şimdi. Hemen şuydu galiba. Drive diyelim ve ben de aynısına bindim. Şuna bak. <laughs> Çok çılgın değil mi şu? Ay çok fena. Benim petlerim onun petlerinden iyi bu arada. <laughs> Farklı bir aracı daha mı var onun? Oy, bu da çok güzelmiş. Bakalım o hangisiymiş, hemen bir bakalım. Arlara girelim. Şşş, onu bulmam lazım. O hangisi acaba? Adamın en iyi aracını aldım bu arada. Onu söyleyeyim. İşte aracımız bu. Baya baya havalı. Bunu neyle upgrade ediyoruz? Anime Win'le upgrade ediyoruz. beş milyon. Wow. <laughs> Onda bir tane daha varmış. <laughs> Ha, şimdi yarış yapacağız. Bakalım şur diyor. Emin misin diyor. Yeah. Bir saniye dedi. Tamam, bir saniye bekleyelim. Oyun sahibiyle yarışmak da ne bileyim. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi değişik değişik numaralar yapmasın. Sonuçta oyunun sahibi pat diye beni geçmiş olmasın. Bir bakalım. altmış rebirth'ü var. Benim altmış üç rebirth'üm var. Oha, haksızlık bu. Bir anda yüz rebirth oldu. Terbiyesiz. Ay. Bakayım, değişik petler almıştır kesin bu var ya. Bundan sonra <laughs> yarışacağız bakalım. Bu bölümden sonra yarışacağız. Bakalım kim kimi geçecek, hep birlikte göreceğiz. Oyun yapımcısını bile geçerim. Hayırdır? <laughs> Geçeceğim ya. Geçmeden bırakmam seni. Net söyleyeyim, seni geçeceğim. Ben o şu anda Race Clicker'ın oyun yapımcısıyla kapışıyorum.
Ne?
<laughs> Bakalım ne olacak. Tıkla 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 tıkla.
Oha, Niko oyun yapımcısı tam yüz rebirth.
Ya üçkağıtçılık yaptı o, az önce geldiğinde altmış rebirth'tü, sonradan geçti beni. yüz rebirth yaptı kendini. Hadi bakalım, evet yarış başladı. <laughs> Bakalım yarış başladı. İnanılmaz yarışta Niko önde gidiyor. Niko önde gidiyor. <laughs> Geçeceğim onu.
E senin top speed'in on sekiz, on iki, otuz bir.
Ben onu geçeceğim. Oha, o ne ara otuz bire getirdi. Var ya, o yavaş yavaş sonradan beni geçecek büyük ihtimalle. Evet, şu anda hala öndeyim. Hala öndeyim. Bakalım yetişebilecek mi bana? Aa, yetişemiyor.
Yetişir.
Yetişir de çok uzun sonra, çok sonra yetişir belki. Bana fark atmadıysa ben hala ondan öndeyim. Kim kimi geçti anlamadım. Şimdi anlarız. Ben ona soracağım kaç lap attığını. Ben ona dedim ki sakın dedim unutma dedim kaç tane laps yaptığını dedim. Ben de bakacağım şimdi. yirminciyi attım ben. otuz altı, otuz yedi, kırk lap attım. I got otuz beş atmış, ben kırk bir attım. <laughs> You can watch on my video dedim. Yani izleyebilirsin dedim. Evet, oyun yapımcısını geçtik. <laughs> Ama adam bir anda yüz rebirth olması. Inventory'ni görmek istiyorum diyor. Yani nelere sahipsin onlara bakmak istiyorum diyor. Şimdi bizim inventory'e bakıyor bakalım. Şu Royal Lion neymiş ya?
Güzel bir şeye benziyor. Adamda bütün arabalar var bu arada. Bütün ne kadar araba varsa hepsinden var. Grimscar. Oha, üç milyonluk şeyler var. üç milyonluk petler varmış. Ve arkadaşımız G G gitti. Oyun yapımcısıyla bir kapışmamızı izlemiş oldunuz. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar <laughs> hile yaparsa yapsın ben onu geçtim. Çünkü ben kırk veya kırk bir lap attım. Yani kırk bir tur attım. O sadece otuz beş mi otuz yedi mi ne öyle bir şey atmıştı. yüz rebirth yaptı bir de gıcık. Bir anda kendini altmış rebirth'ten yüz rebirth'e çekti. Hile yapmış olmasına rağmen onu geçtim sonuç olarak. Ee, bir alkış alabiliriz. Bu videoya bir efsane like gelirse yine Race Clicker'a devam ederiz. En azından bir 1K like atarsanız kesinlikle devamı gelir canikolar. Şimdi bir yarışa girelim bakalım. Ha, yarışa girmeden önce şuradan Spooky'lerden bir açalım. Spooky'ler neredeymiş? yedi K'ymış. yedi kere beş otuz beş. beş tane falan açacağım herhalde. üç tane bir açalım. Bir güçlerine bir bakalım nasılmış. Boost'u kullanmayacağım canikolar. Çünkü şans boost'una gerek yok. Birazdan şans boost'unu kullanacağım. Şimdi petlerin güçlerine bir bakalım. Benim taktığım petler iki nokta altmış üç görüyorsunuz. beş yüz K'ymış. Craft yapabiliyor muyum ben şu anda? Craft yapabiliyorum herhalde. beş yüz K'yı craft yapınca altı yüz yirmi beş veriyor. Ha bir de sekiz yüzlük var. Bunu da craft yaparsak üç tane buradan çıkarmamız gerekiyor. Şunlardan üç tanesini çıkalım. Spooky'ninkileri kullanmamız lazım. Çünkü bunlar ekstradan Spooky Win veriyor. Aa, bir milyon olmuş. Oha. Rare bir milyon olmuş. Çok iyi. Tamam, şu anda gördüğünüz gibi üç tane petim var. Bunları taktık. Artık yarış yapma zamanı geldi. Bu petleri alacağız. Bu arabayı almaya çalışacağım. Araba bir de trail çok iyi bu arada. Benim trail'den daha iyi. Benim trail'im hangisi hemen bir göstereyim size. dört bin yüz yetmiş beş veriyor ama bundan sonra bir trail daha var. O da buradaki trail dört bin yedi yüz veriyor. Yarışa başlamadan önce yapmam gereken şeyler var. Hemen onları bir yapalım birazcık. Yani hızlanmamızı beş x bu bu arada. iki tane verelim yarım saat. Sonra iki x win verelim, yarım saat ayarlayalım bunu da. üç x win'e verebiliriz. Bunu da yarım saat ayarladık. Bir tık daha hızlanma alalım buradan. Onu da yarım saate ayarlayalım. Bakalım yarım saat kasalım. Yarım saat içinde ne kadar kasacağız hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi bu videoya bir K like gelirse Race Clicker videoları gelecek, merak etmeyin. Sevdiğinizi biliyorum. Bakalım ne kadar win kazanacağız. Hızlı bir şekilde göreceğiz. Tam yarım saat oldu ve yarım saatte yarım saati bir iki dakika geçmiş olabilir. Çünkü buradaki boostlarımın hepsi bitti. Ve dört yüz yirmi iki K yaptım. Bu dört yüz yirmi iki K ile efsane bir şekilde petlerimizi daha iyi hale getireceğiz. Onun için de hemen ne yapacağım ben? iki x luck ve üç x luck'ı kullanalım ve pet açmaya başlayalım artık. Şu andaki en iyi petimiz, yani normalde şu A F K'yı bir kaldıralım ve buradan pet açmaya başlayalım artık. Legendary'lar falan filan bir gelsin artık yani. Otoyu alalım, açmaya başlayalım. Legendary geldi bir tane. Hepsini açayım bakalım neler gelmiş, hep birlikte göreceğiz canikolar.
Legendary, iki tane Legendary birden geldi. Bakalım şimdiki petlere. Petlerimize bakalım. iki nokta dört milyon. Wow! Şu anda benim en iyi petim iki nokta altmış üç. Ben bunları craftladığım zaman ne kadar olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. iki nokta dört milyon. Bir kere craftlayalım bakalım. iki nokta dört milyon üç milyon oldu. Ama bir kere daha craftlayabiliyoruz bakın. üç milyonu craftladığım zaman ne kadar yapacak? Sence Bero ne kadar yapacak?
Üç buçuk milyon.
Bence daha fazla yapar, üç nokta altı milyon. Hmm, güzel.
Biraz daha abartsaydı ya.
Güzel. Bunu, bu craftlanıyor mu? Yok. Max olarak üç nokta altı milyon yapıyor.
Niko Spooky Wins burada daha çok veriyor.
Evet. Craft all demeden önce, craft all demeyeceğim. Craft all demeden önce bir şeye bakacağım. Legendary daha fazla veriyor ama Legendary'nin çıkma oranı daha yüksek. Saçma değil mi?
Epic kaç veriyor?
Epic'e bakalım. Epic bir milyon.
Epic bir milyon mu veriyor?
Evet. Craft dediğimiz zaman bir milyonluk pet ne kadar veriyor? Hemen yukarıya gelmiş.
bir yirmi beş.
bir yirmi beş veriyor. Ama Epic'in çıkma oranı daha düşük. Niye bu kadar saçma? bir buçuk milyon oldu. Burada bir saçmalık var. Bayağı büyük bir saçmalık var. Evet, Rare'lar burada bir milyon, bir milyon. Craft dersek de bir milyon kaç oldu? Maksimum hale getirdiğimiz zaman da bir nokta iki milyon yapıyor. Yani craft all dedik ve equip best dediğimiz zaman Legendary, Legendary, Legendary. Bizim bir tık daha Legendary kasmamız lazım. Benim şimdi bütün petlerimi Bütün petlerimi Canikolar Legendary yapmam lazım. dört tanesi gördüğünüz gibi Legendary. Bunlar dört milyonun üstüne çıkar bence. Rahatlıkla çıkar bence. Biraz daha kasacağım ve bütün petlerimi Legendary yapmam lazım. üç x win ve hızlanmayı da alalım bakalım. Şuradan bir tane daha kullanayım hatta. Şu anda hepsi gördüğünüz gibi Spooky olan. Spooky'ler bayağı veriyor. Ee, çok kısa zamanda üç yüz elli K'yı zaten yapmış olacağız. Çünkü buranın petlerini kullanıyoruz. Daha iyi hızlanacağız. Bu arada şu arabayı da değiştirsem mi? Şu anda bu arabanın gücü ne kadarmış? Hızı ne kadar? dört bin altı yüz dokuz. Bu da dört bin dokuz yüz yirmi bir. İkisi de aynı gerçi ama ben bunu daha çok seviyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Bizim için önemli olan win değil burada. Win önemli değil. Bizim için önemli olan hızlanması. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Ejderha sonuçta. <laughs> Bununla devam edelim bakalım. Şimdi bakalım petlerimizi açtık bayağı ama yeterlidir bence. Bir craft all diyelim bakalım. İki tane daha geldi. Equip best diyelim. Aa, bir tane eksik. He, bizim bir tane daha Legendary çıkarmamız lazım. Canikolar şu anda dört yüz yirmi beş K'm var. Bu arada petlerimin hepsini gördüğünüz gibi Legendary yaptım. Yani üç nokta seksen iki milyon. Benim high skorum şu anda yirmi yedi nokta seksen dokuz milyon. Fakat biz zaten bu hıza çıkamıyoruz. En fazla çıktığımız maksimumumuz on milyonu bile geçmiyor. Ama niye bu peti takıyorum hemen size kısaca onu söyleyeyim.
yüzde iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz yani iki bin dokuz yüz Spooky Wins kazanıyoruz. Bu yüzden bu petleri takıyorum. Yoksa yani otuz milyon hıza çıkmam zaten imkansız ötesi. Çıkamam yani. yüz rebirth bile atsam bu hıza çıkamam. Çünkü oyun yapımcısı yüz rebirth'tü, beni geçememişti biliyorsunuz. O da otuz bir milyondu ama bu hıza çıkamamıştı. Şimdi tam olarak bir buçuk saate ayarladım, bunları görüyorsunuz. Bir buçuk saat boyunca kasacağım. Büyük bir ihtimalle on beş yirmi dakika sonra arabayı alırım ben. Öyle düşünüyorum. Maksimum çıkabildiğim hız dediğim gibi on üç buçuk milyon falan. Bu arada bir milyonu çok kısa sürede yaptık ve şu arabalardan hemen şuradan almak istiyorum hatta. Buradan şu arabayı bir alalım ve bir milyona da bunu alacağız. Arabamıza bir bakalım. Arabamız bize nerede? Spooky Car nerede? Hani niye gel? Ha, aa burada bir tane daha varmış Spooky Car. E bu ne? Pumpkin. Aa bir tane daha var ama ben şu anda eventte olmama rağmen göstermiyor bunu. Belki upgrade edince mi olacak? Çok merak ediyorum. Bir değişik bir tane daha mı gelecek şimdi? Oyunda bazı saçmalıklar var anladığım kadarıyla. E ben eventteyim zaten. Spooky Car, Spooky Event, Pumpkin Car, tamam. Neyse bunu alalım. Bunu drive diyelim. Bu güncellemede bayağı her şeyi düşürmüşler. Ama istedikleri kadar düşürsünler. Bu araba benim böyle çok da bir işime yaramayacak galiba. Kendi arabamın gücü ne kadarmış bir önce ona bakacağım. Canikolar, şimdi bu arabalarda iki önemli şey var. Birincisi, ama biz eventte olduğumuz için win bizim için önemli değil. İkincisi hızlanma. Hızlanmaya bakıyoruz. beş yüz hızlanması var bu aracın. Benim kullandığımın beş yüz kırk altı. Tamam. Bu aracı kullanmamız daha mantıklı çünkü birazdan bunu upgrade ettiğimizde beş yüz kırk altıyı geçer. Bu arada bin dört yüz Spooky Wins veriyor bu. Ve boyarsak eğer, bir siyah boyamayı seviyorum ben, bakalım ne olacak. yüzde kırkta win veriyor. Tamam, şimdi bal kabağımızın şekline bakar mısın? Şurada ışıklar falan olsaydı bal kabağımız gerçekten çok havalı olurdu. Bal kabağını da niye boyarsın ya? O da ayrı bir konu ya. Bir önceki eventler gibi değil, bu eventler baya baya kolaylaştırmışlar. Her şeyi daha ucuz yapmışlar. Önceden her şey beş milyondu. Upgrade etmek de beş milyondu. Şimdi araba bir milyon, upgrade etmek yedi yüz elli. Yani bence çok iyi. Şimdi aracımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi şimdi bir upgrade yapacağım. Bakalım upgrade yapınca arabanın şekli değişecek mi? Onu çok merak ediyorum. Kara gel. Ve buradan şunu bir upgrade et. Bir sonraki upgrade ne kadar istiyor? Hemen bir ona bakalım. bir nokta on iki. Zaten başka da upgrade edemiyoruz. Bu arada altı yüz yirmi beşe kadar çıktı hızlanması. Ve şekli değişti mi? Şekline bir bakalım. Onunla aynı mı? İçindeki kırmızı bir şey gelmiş. Bak siyah yaptığım zaman daha belli olacak şimdi. İyi izleyin. Kara gelelim ve boyayalım. Siyah yapınca daha net göreceksiniz demek istediğimi. Bakın.
Az önce böyle değildi. Işık olsun diyordum. Hakikaten ışık oldu. Yalnız tekerlekleri çok yamuk yumuk gitmiyor mu? <laughs> Çok komik gitmiyor mu tekerlekleri? Bakalım bir sonraki upgrade'de şekli nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bir upgrade daha yapabiliyoruz galiba. Şimdi son upgrade'imizi de yapalım arabanın. Çünkü bir o kadar daha biriktirdik. altı yüz yirmi beş iken ne kadar oluyor? yedi yüz seksen bir oldu ve en iyi arabamın hızına yaklaştı neredeyse. Ama bu Spooky Win veriyor çok güzel bir şekilde. bin dört yüz oldu Spooky Win vermesi. Bakalım ne değişti? Şapka geldi bu sefer de. Siyah yaparsak bence güzel olur mu bilmiyorum ama bence böyle de fena değil ya. Ve yine bayağı bir kastık. Bayağı bayağı uğraştım. Saatlerdir oyundayım ama güzel bir like atacağınızı biliyorum canikolar. Şimdi arabamızı fullledik bildiğiniz gibi. Yapmamız gereken tek bir şey kaldı. Arabamıza bir bakalım. Şurada bir araba var. Büyük ihtimalle bu büyük ihtimalle bunu geçtiğimiz zaman verecek canikolar. Bunu da anlamış olduk. Ama bence bu arabayı almak için o kadar uğraşmaya gerek yok. Bence bu araba bizim işimizi görür. Bu yeterlidir. Ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi almamız gereken bir tane trail var. Spooky Trail diyor. Bunu niye alamıyorum? Bunu da gideceğim şeyden alacağım tabii ki. Buradan alamıyorum. Nereden alacağım? Spooky Shop'tan alacağım. Bu da bir milyonmuş. Tamam, bunu da almış olduk ve buradan da upgrade edebileceğiz büyük ihtimalle. Equip diyelim, iki milyon win'e upgrade oluyormuş. Ha, iki milyon win kasmam lazım. Bakayım şekli de değişti bayağı. iki milyon da win kasarız. Kasarız, onu da kasarız, hiç problem değil. Bir yarım saatimizi falan alır büyük ihtimalle iki milyon win kasmak zaten. Bu arada spin attım ve elli beş T'lik şey geldi. Bu da bizim tekrardan rebirth atmamızı sağlayacak. Hemen beleşten rebirth atalım. Oha, yetmiş beş T geldi bu sefer de. Bir rebirth daha atarım, hiç acımam. Valla rebirth atmadan önce ne yapabilirim acaba ya? yirmi beş T boşuna gitsin de istemiyorum ama birkaç tanesini upgrade etsem mi acaba? Şunu bir upgrade edeyim. Boşuna gitmesin. Bunu bir upgrade edeyim. on beş T istiyor. Yes. Bir dahaki upgrade ne kadar isteyecek? yirmi iki rebirth atmam gerekiyor. Mükemmel. Çok iyi ayarlamadım mı? Hadi bakalım. Tam böyleydi galiba az önce. Yine aynısı olacak mı? Bakalım, çok merak ediyorum. Yine aynısı olursa mükemmel olur. Ay, bir tıkla kaçırdık. Yani şurada falan atsaydım, bakın pet yazısından önce atsaydım belki de yine gelebilirdi, biliyor musun? Trail'i bir upgrade etmemiz lazım. Evet, iki milyon. Mis. Bir sonrakisi için de iki buçuk milyon ihtiyacımız var. dört kere upgrade yapabiliyormuşuz bu arada. Ha. Yaklaşık olarak bir buçuk iki saat daha kastım ve karar verdim. Dedim ki ben bu eventi tamamlamalıyım. Hadi şu eventi birlikte tamamlayalım. on bir milyon win kasmışım. Tam on bir milyon. Şimdi şu trail'i bir maxlamak istiyorum. on bir milyon yeter umarım. Evet, maxladık. Trail'i maksimum hale getirdik ve dördüncü level yaptık. Toplamda yüzde beş bin yüz elli win kazandırıyor bize. Hızlanma olarak da üç bin üç yüz yetmiş beş. Baya baya iyi ve oyunun en iyi trail'i ve oyunun En iyi arabası var elimizde. Bu eventin de içinden geçmiş olduk. Sizleri çok seviyorum. Eğer Race Clicker videosu gelsin diyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bal kabamla ben gidiyor. Gidiyor.